Samet gel gel.
Sultanım ne oldu? Bir şey mi var?
Ay sorma ya. Şu yeni astroloğu aradım randevu için. Bir saattir geri dönüş yok.
Astronot mu?
Ha astronot. Uzaya çıkacağım. Astrolog Samet. Yavrumuzun yıldız haritası için, geleceğini öğrenmemiz için. Bir söylesin bize çocuğun neye yeteneği var, ona göre hazırlanalım.
O mu söyleyecek bütün bunları?
Evet. Adam Amerika'dan yeni gelmiş. Bütün cemiyet adamın peşinde. Hiç boş vakti yok. Saati de 1500 dolar.
1500 mü?
Ama yavrumuzun geleceği için Samet, yani ben parayı geçtim, randevu alsak yeter.
Yani madem öyle diyorsun. 1500.
Ya şimdi Sabricim, benim anlamadığım, yani bu işi yapabilmek için o koca koca makinalardan gerekmiyor mu?
Abicim makine kolay. Tamam mı? Önemli olan kahveleri tanımak. Çekirdekleri bilmek, onları iyi öğütmek. Ama şunu unutma. Kahve French press'le başlar abi, tamam mı? Bunda usta olacağım. Bunun başka yolu yok.
Tamam hocam. Siz ne dersiniz öyle sonuçta. Heh. İyi öğütmüş müyüm?
Kalın biraz daha. Biraz daha abi.
Hadi bakalım.
Erkut sütü sen mi aldın?
Ben aldım anneciğim bak. İş öğreniyorum.
Ama oğlum ben onunla yoğurt mayalayacaktım. Onun için çıkardıydım dolaptan.
Ya tamam anne ya, ben alırım size marketten yoğurt.
Yavrum Buze market yoğurdu yemiyor.
Ya anneciğim bir günde iyi versin, ne yapayım? Ben de ekmeğimin peşindeyim işte burada.
Havaya uçurmayın evi de ekmeği kalsın bari.
Tamam tamam. Yok bir şey olmaz, hadi tamam ya. Bak bakayım.
Kalın abi biraz daha da dur şimdi seninle bir prova yapalım dur. Şimdi sen kahvecisin tamam mı? Ben de senin dükkana geliyorum. Filtre kahve içeceğim senden. Böyle adımı sor bana, adımı yazacağım buraya tamam mı?
Kendi adımı mı yazıyorum?
Şimdi yok abi soracağım benim adımı yazacaksın oraya tamam mı?
İsminiz nedir?
Dur bir geleyim abi ya.
Evet tamam.
Şimdi geliyorum. İşte yürüdüm, girdim. Merhaba.
Merhaba.
Merhaba. Barista Bey. Ben bir filtre kahve alayım.
Tabii alabilirsiniz. İsminiz nedir?
Sabri.
Hı.
Bravo. Bravo abi işte bu. İşte bu işin şanındandır. Yanlış yazacaksın abi. Bravo. Sende var ya müthiş bir gelecek var hissediyorum.
Herhalde lan, ne sandın?
Daha arayan olmadı mı?
Yok Samoş.
Aa, kim arayacaktı?
Astrolog arayacak. Şimdi çok ünlü birisi bu. Bizim çocuğun da yıldız haritasını çıkaracak.
Ay Allah'ım, deli saçması şeyler, nelerle ilgileniyorsunuz.
Aa, öyle deme Yelda abla, bütün cemiyet adamın peşinde. Çok iyi görüyormuş.
Sizin canınız bir şeye mi sıkkın?
Yo baba.
Gayet iyiyiz Muhsin babacığım.
Bugün biraz yorulduk biz.
Yani evet, son günler biraz hareketli geçti de.
Büyük şirket yönetmek kolay değil. Bak benim en büyük yardımcım yanımda oturuyor. Aldığım her kararda, her riskte onun da katkısı payı vardır. Sana da aynı şeyi tavsiye ederim.
Tabii baba, sen merak etme.
Heh.
İnsan ne çabuk alışıyor. Sanki yıllardır evli gibiyim.
Yalan da olsa güzel bir yalan oldu galiba.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar kızım.
Aa, hoş geldin.
Ne o, kutlama mı var, pasta filan?
Muhsin amcacığım, hani Kerem'in bir projesi vardı ya, kendi markamızı yaratmak istiyordu. İşte ben o projeyi yukarıya onaylattırdım.
Aa.
Bu müjdeli haberi verirken de belki küçük bir kutlama yaparız diye düşündüm.
Hadi bakalım.
Ay ne güzel düşünmüşsün değil mi Kerem?
İyi düşünmüş.
Çok düşüncelidir kendisi.
Hadi keselim o zaman pastayı.
Hadi Kerem gelsene keselim.
Kızım sen onu şuraya getir. Kerem'in projesi olduğuna göre pastayı da Ayşe kesecek. Modamu'yu açarken pastamızı Yelda kesmişti. Şimdi de Ayşe'nin kesmesi gerekiyor. Hadi bakalım. Kızım sen de ayakta kalma. Otur şöyle. Gel, gel, gel şöyle otur.
Teşekkür ederim Muhsin babacığım. O zaman Kerem'in yeni projesi herkese hayırlı uğurlu olsun.
Evet, ben Kerem'e inanıyorum. Abisi Samet'le birlikte Modamu'yu çok yükseklere çıkaracak. Hayırlı olsun. Hadi hayırlı olsun. Kızım al sen de pastayı, yemekten sonra servis yaparsın. Ceyda aç mıydın kızım sen?
Yok Muhsin amcacığım, ben yedim. Teşekkür ederim. Afiyet olsun.
Ah, iyi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?